Merhaba, ben Ahmet. Arabayı yenilerken ailemi de düşünmem lazım. Ve bu Skoda tam bize göre. Ama ev kredisi taksitlerini düşününce bütçemize göre mi? İşte orası biraz zor.
VDF AutoCredit'le çok kolay. Hemen anlatalım. AutoCredit'le yeni arabanızı çok uygun koşullarla 36 ay vadeyle finanse edebilirsiniz. Peşinatın ardından çok düşük taksitlerle bütçenize uygun 35 ay vadeden yararlanıyorsunuz ve vade sonu olan 36. ayda gerçekleştireceğiniz toplu ödeme için 3 seçenek sizi bekliyor. İlk seçenek, VDF'nin sunduğu geri alım garantisiyle aracınızı VDF'ye vererek ya da kendiniz satarak kredinizi kapatabilir ve yeni arabanızı seçebilirsiniz. İkinci seçenek, toplu ödemenizi 12 ay yeniden vadelendirebilirsiniz. Ya da üçüncü seçenek, toplu ödemeyi yaparak arabanıza tamamen sahip olabilirsiniz. Üstelik tam kapsamlı Skoda Kasko ve 4 yıl garantiyle. VDF Otokredit. Hayalinizdeki arabaya ulaşmak bu kadar basit.